Korkmuyorum hiçbirinizden. Ne yapacaksan yap.
Kes.
Çağır hepsi gelsin. Çağır hepsi gelsin.
Kes dedim sana. Kıpırdama.
Çık. Yürü dedim.
Amirim. Bırak. Komiser. Bir derdin varsa benimle konuş. Benimle bir konuş, öyle halledelim.
Alın bunu.
Bırak lan. Ben bilirim.
Boyundan büyük işlere kalkışıyorsun komiser.
Kartal Alpan'ı verin. Yoksa girip kendim alacağım.
Ölmeye mi karar verdin Okan komiser? on sekiz sene evvel kafana niye sıkmadım sence? Sen ta enikken. Ciddiye almadım. Senden adam olmayacağı ta o zaman belliydi.
İskender, diline vurmuş seni. Hadi ver oğlunu bize. Hem biz senin yapamadığını yaparız. Bizim yanımızda daha güvende olur. Koruruz, kollarız onu.
Baba, abi.
Dede, sen sakin.
Söyle indirsinler silahlarını.
Buradayım komiser. Buradayım. Çağırsaydın gelirdik. Evimi niye kirletiyorsun?
Evin mikrop yuvasına dönmüş Kartal. Sokaklara taşmasın diye köküne kibrit suyu dökmeye geldim. Gürbey ailesini kaçırmak, alıkoymaktan gözaltına alıyorum seni.
Bu evden kimseyi alamazsın. Aile kapısını yol geçen hanına çevirtmem ben.
Sen bilirsin. İster seve seve,
Abi!
istersen zorla. Karar senin.
Kartal hayır.
Abi dur.
Kartal, Kartal yapma.
Beni almanın tek yolu bu komiser. Ben bu evden canlı çıkmam.
Nereye götürüyorsun beni?
Konuşma. Yürü.
Nereye götürüyorsun dedim.
Konuşma dedim ben de. Yürü.
O psikopat abini de alacağım. Nerede abin? Ha? Kudurmuş köpek gibi koşmadı. Korktu mu yoksa?
Yaşın. Hemşireyi çağır. Hemşireyi çağırın.
Azize! Azize!
Ceyda Kuzey'i götür.
Bırak beni.
Aracı hemen hazır etsinler hastane için çabuk.
Hemşire!
Komiserim nasıl olmuş bu?
Bir delinin cesareti işte.
Nerede?
Bulamıyorum, yok.
Bulun onu hemen.
Nasıl bulamıyorsun? Git bul hemen çabuk.
Ceyda benimle gel.
Hemşireyi önce biz bulacağız. Burada bulduğunuz ellerin hepsi bana gelecek işleme girmeden. Tamam mı? Önce bana. Hadi.
Hasan battaniye çarşaf bir şey bul.
O bize gençliğini verdi. Borçluyuz ona.
Burada borçlu olan tek bir kişi var. Sen şunu.
Azize.
Canımı sıkma benim. Yürü. Yürü.
Çarpmayın. Yavaş. Yavaş. Başına dikkat edin. Başına dikkat et, çarpmasın. Dikkat et.
Çek, otur sen, otur sen bastır şunu. Tamam, tamam.
Tut başını.
Yanımda kal. Bastır şunu.
Yavaş.
Bastır oraya.
Şu müştemilata da bir bakalım. Bas, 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 bas!
Kalk. Hadi. Geç.
Çık şunu. Kes. Hadi.
Araba.
Hadi.
Araba seni kaçıracaktı. O yüzden indin sen aşağı. Ondan senin silahın var. Kocanı öldürecektin sen.
Hadi. Kes şunları. Birazdan cehenneme döner burası. Hadi.
Silahımı ver. Silahımı getir.
Hasan babamı hastaneye götür. Abimin yanında dursun.
Aileni koruyamadın. Git oğlunun başında dua et diyorsun değil mi?
Sen?
Evde polis var. Burada kalacağım.
Bunu kim yaptı bul.
Bitti mi?
Sen ne yapacaksın bana?
Canım ne istiyorsa onu. Bildiğim şeyi söylersem anında öldürürler seni değil mi?
Ver beni kurtul. Ne yapmaya çalışıyorsun sen cidden?
Bizimle aynı şeyi isteyen biri illaki işimize yarar. Babama götüreceğim. İster kullanır, isterse katil budur deyip İskender'in önüne atar, şovunu yapar.
Ben kimsenin oyuncağı olmayacağım. Sen git. Kime ne söylemek istiyorsan söyle.
Şşş. İlla sevdiğin birileri vardır. Onları düşün. Hadi. Tamam mı? Ver. Çık.
Nereye?
Ömer.
İşinizi bitirdiniz, kaçıyor musunuz? Onca yıllık karısın be. Çocuklarının anasısın.
Düzgün konuş Ömer. Bu yaptı. Yakaladım.
İskender Bey'e anlatırsınız onu. Ver silah. Ver silah. Yürü.
Nereden geldi silah sesi?
Komiserim bu taraftan geldi.
Arka tarafı dolanın siz hadi.
Yürü, yürü.